Antalya'da, aldığı alkolün etkisiyle üzerinde sadece iç çamaşırı olduğu halde sokağa çıkan ve bir işyerinin kapısına tuvaletini yapan şahıs, yanlış anlaşılmaya kurban gidiyordu. İşyerinin üst katında ikamet eden ve çöp dökmeye inen bir kadın, şahsın hırsız olduğunu düşünerek, "Hırsız var," diye bağırınca ortalık karıştı. Alkollü şahıs, kadının susması için yanına doğru koşunca araya vatandaşlar girerken, kadının yakını olduğu belirlenen bir kişi alkollü şahsı yumrukladı. İlginç olay, Örnek Mahallesi Fevzipaşa Caddesi'nde yaşandı. Üzerinde sadece iç çamaşırı bulunan, aldığı alkolün etkisiyle bir işyerinin kapısına gelip tuvalet ihtiyacını gidermeye kalkan bir kişi derdini anlatamayınca kadının yakını tarafından darp edildi. Alkollü şahıs işyerinin kapısına tuvaletini yaparken, aynı binada ikamet eden ve çöp dökmek için aşağı inen bir kadın, şahsın hırsız olduğunu ve işyerinin kapısını zorladığını düşünerek, "Hırsız var," diye bağırdı. Kadının bağırması üzerine alkollü şahıs susması için kadına doğru koşarken, bazı işyeri ve evlerden çıkan vatandaşlar duruma müdahale etti. Bu sırada, işyerinin üst katından inen ve bağıran kadının yakını olduğu belirlenen bir kişi, alkollü şahsın üzerine yürüyerek yumruk ve tekme atmaya başladı. Araya giren vatandaşlar öfkeli şahsı engellerken, alkollü şahıs olay yerine gelen polis ekipleri tarafından karakola götürüldü. Bu sırada, işyerinin üst katından inen ve bağıran kadının yakını olduğu belirlenen bir kişi, alkollü şahsın üzerine yürüyerek yumruk ve tekme atmaya başladı. Araya giren vatandaşlar öfkeli şahsı engellerken, alkollü şahıs olay yerine gelen polis ekipleri tarafından karakola götürüldü.